Merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konumuz maddenin halleri ve ısı alışverişi. Kolay bir konu. Daha önce alışkın olduğunuz, aşina olduğunuz bir konu zaten. Zorlanacağınızı düşünmüyorum. Şimdi maddenin hallerini daha iyi anlamak için moleküller arası bağ ve kimyasal bağların bir karşılaştırmasını yapalım. Bir su molekülünü diğer su molekülüne bağlayan bağ biz moleküller arası bağ diyoruz. Ve çok kuvvetli bir bağ değildir. Kolaylıkla kopabilir. Bir de kimyasal bağ öğrendik biz, iyonik bağ ve kovalent bağ olarak. Su molekülünde bir oksijen atomunu diğer hidrojen atomuna bağlayan kimyasal bağlarımız var. Bunlar oldukça kuvvetli bağlar. Zaten bunları parçalamak zor. Kimyasal değişime sebep oldukları için kimyasal yollarla birleşen bu elementler yine kimyasal yollarla ayrılıyorlar. Ama bizim bugünkü konumuz bu değil. Bizim bugünkü konumuz moleküller arası bağ. Yani bir su molekülünü diğer su molekülüne bağlayan bağımız zayıf bir bağdır. Çok kuvvetli değildir. Zayıf dediysem de öyle çok iyice kopan bir bağ gibi düşünmeyin. Yalnız moleküller arası bağın kuvveti bizim maddemizin halini belirliyor. Moleküller arasındaki bağ kuvveti ne kadar güçlüyse tanecikler birbirine o kadar yakın. Moleküller arası bağ birbirine göre ne kadar zayıfsa tanecikler birbirinden o kadar uzak oluyor. Hemen bakalım nasıl oluyormuş bunlar. Doğada madde biliyorsunuz 3 halde bulunuyor. Katı, sıvı ve gaz halde. Katı halde tanecikler böyle, sıvıda aralarında bir miktar boşluk var. Gaz tanecikleri ise birbirlerinden çok uzakta bulunuyorlar, bağımsız hareket ediyorlar gibi düşünebiliriz. Şimdi katı maddenin tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok büyük. Hani az önce söylediğimiz moleküller arası çekim kuvveti var ya, işte bu. Moleküller arası çekim kuvveti büyük olduğu için tanecikler birbirlerine çok yakın ve maddenin en düzenli hali. Biraz ısıtıp maddeyi hal değiştirdiğimizde çekim kuvveti katılardan daha az hale geliyor ki tanecikler birbirinden uzaklaşıyor. Ancak gazlardan da daha fazladır. En az tanecikler arası çekim kuvveti gazlardadır. Yani yok denecek kadar az diyebiliriz çünkü bağımsız hareket ediyorlar. Katı maddelerin taneciklerine baktığımızda sadece titreşim hareketi yapıyorlar. Yani bu taneciğimiz çizgi özellikle bir tane çizilmiş. Çünkü diğer hallere göre daha yavaş titreşim hareketi yapacaktır tanecikler. Sıvı hale baktığımızda titreşim, öteleme ve dönme hareketlerini gerçekleştiriyor. Titreşim hareketi biraz daha hızlı. Öteleme hareketi hareketli taneciğin diğer taneciğe çarpıp enerjisinin bir kısmını ona aktarmasıdır. Dönme hareketi ise taneciğin kendi etrafında gerçekleştirdiği harekettir ve dönme hareketi maddeye akışkanlık özelliği kazandırır. O yüzden sıvılar akışkan özelliğe sahiptirler. Gaz hali baktığımızda titreşim, öteleme ve dönme hareketini gerçekleştiriyorlar. Titreşim daha da hızlı gerçekleşiyor çünkü maddemiz daha da ısındı. Öteleme de daha hızlı gerçekleşiyor. Ve dikkat ediyorsanız yine dönme hareketi var. Dönme hareketi varsa ne vardır? Akışkanlık vardır. Maddemiz akışkan özelliğe sahiptir. Yani gazlar da akışkandırlar. Katıların belli bir hacmi ve şekli vardır.
Biliyorsunuz zaten bir masa, bir kitap, bir defteri düşündüğünüzde anlayacaksınız. Sıvıların belli bir hacmi vardır. Mesela içecek aldığımız zaman ne diyoruz? İşte bakkala gittiğimizde işte bana oradan 2 litre meyve suyu ver, 1 litre meyve suyu ver diyoruz. Hacmi var. Ancak belli şekilleri yoktur. İçine kondukları kabın şeklini alırlar. Gazların ne belirli şekilleri vardır ne de hacimleri vardır. Siz onları hangi kabın içerisine koyarsanız o kabın içine tamamen dağılır. Hem şeklini hem de hacmini alırlar. Katıların son özelliği sıkıştırılamazlar ki zaten nereye sıkıştırılsınlar, boşluk yok. Sıvılarda da yoktur sıkıştırılma özelliği, sıkıştırılamaz ama gazlar sıkıştırılabilme özelliğine sahiptirler. Yine küçük sınıflarda öğrendiğiniz bir hal değişimi. Bunları hatırlayalım. Karşınıza çıkıyor, unutabiliyorsunuz. Madde katı, sıvı, gaz halde bulunuyor. Katı halden madde ısı alarak sıvı hale geçiyor. Bu olaya erime diyoruz. Madde sıvı halden ısı alarak, yanlış yazmışım şurayı, buharlaşma olacak. Sıvı halden gaz hale geçiyor. Buna buharlaşma diyoruz ve maddemiz katı halden ısı alarak direkt gaz hale geçiyor. Sıvı hale geçmeden buna da süblimleşme adını veriyoruz. Tersine bakalım. Gaz maddemiz soğuyarak yoğuşma veya yoğunlaşma dediğimiz ısı veriyor dışarıya. Yoğunlaşma olayını gerçekleştiriyor. Sıvı madde ısı veriyor ve donma adını verdiğimiz hal değişimini gerçekleştiriyor. Son olarak gaz madde ısı vererek direkt katı hale geçiyor ki kar oluşumu böyle gerçekleşiyor. Buna da kırağılaşma adını veriyoruz. Bunları da 5. sınıfta öğrenmiştiniz ama hatırlamıyor olabilirsiniz. Şimdi bir örnek yapalım. Videomuz çok kısa demiştim zaten, basit bir konu diye. Sonra başka videolarda görüşmek üzere veda edeceğiz. Şimdi madde katı, sıvı ve gaz halde 1, 2, 3, 4 diye haller gösterilmiş. Diyor ki hangi olaylarda tanecikler arasında çekim kuvveti artar? Şimdi tanecikler arasındaki çekim kuvveti katıdan gaza doğru azalır. Gazdan katıya doğru artar. Çünkü tanecikler birbirine daha çok yaklaşıyor. O halde diyoruz ki ne zaman çekim kuvveti artar? 3 ve 4 numaralı olaylar. Yoğuşma ve donma olaylarında tanecikler arasında çekim kuvveti artar. Hangi durumlarda madde ısı alır? Madde erime, katıdan sıvıya geçme ve sıvıdan gaza geçme, buharlaşma olaylarında ısı alır. O zaman 1 ve 2 numaralı durumda da madde ısı alır. Hangi halde madde tanecikleri öteleme yapar? Bir önceki slaytta görmüştük zaten. Maddemiz katı halde sadece titreşim yapıyor ama sıvı ve gaz halde maddemizin tanecikleri öteleme hareketi gerçekleştiriyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Atlas Akademi'de kalın.